Kendilerini Allah'ın dinini yok etmeye, yok edemezlerse sulandırmaya adamış güçlerin ve onlara bilerek veya bilmeyerek alet olanların ortaya çıkardığı, kulların zevkine uyumlu İslam anlayışının eritmeye başladığı Ramazan düşüncesine karşı asıl Ramazan'ın ve orucun ne olduğunu anlayabilmek için önce kıymetli kardeşlerim Ramazan'ın ne olmadığını kavramalıyız. Ramazan iftar ayı değildir kıymetli kardeşlerim. Ramazan ayı dünya nimetlerini elinin altında bulundurduğu halde Rabbinin emri olduğu için yemeyen, içmeyen, şehvetlere karşı sabır imtihanını kazanmaya gayret eden müminlerin ayıdır. Aziz kardeşlerim, abartılı bir israf şovuna dönüşen iftar sofraları Rabbani niteliği olmayan sofralardır, unutmayalım. Bir saat sonraki teravih namazını kılmakta zorlanacak hale getiren bir iftar sofrası Ramazan'a ait değildir. Ramazan'dan önce müminlerin kerih gördüğü müşrik harcamaları Ramazan'ın gölgesinde mubahlaştırmak hatalıdır kıymetli kardeşlerim. Ramazan bir açlık terbiyesi iken onu açlık edebiyatına dönüştüremeyiz. Müslümanlar iftarlarına sahip çıkmalıdırlar. İçilip içilemeyeceği, yenilip yenilemeyeceği şüpheli olan şeylerle iftar sofrasına nasıl oturulur? Aziz kardeşlerim, Ramazan sahur ayıdır, oruç ayıdır. Oruç ayı Ramazan iftar ayına dönüşmemelidir. İftar kelime anlamı ile dahi yanlış kullanılmaktadır kıymetli kardeşlerim. İftar sadece açış yapma anlamındadır. Ramazan aziz kardeşlerim israf ayı değildir. Tüketilmeyip atılan gıdalar bir selamlaşma, hatır sorma bahanesiyle tüketilen saatler, ömürler Ramazan'ın heder edildiğini gösterir aziz kardeşlerim. Mutfak masraflarının yemek yeme öğününün ikiye düşmesine rağmen artması neyin göstergesi olabilir? Gece yarım saat azaltılmış uykudan ötürü saatlerce uyku ilave etmek, gündüzleri uyku ile çarçur etmek Ramazan'la çelişen şeyler değil midir aziz kardeşlerim?
Muhterem müminler, Ramazan gerginlik ayı değildir. Oruçlu olduğu için sinirlenen, esip gürleyen, vurup kıran Müslüman hatalıdır. İftara yetişemediği için, teravih kaçırdığı için kul hakkı ihlal eden, ahlaki olmayan sözler sarf eden mümin, Ramazan'ını harcayan mümindir. Aile bireylerini rencide eden, iş arkadaşlarını, mescit dostlarını kıran mümin, imtihanını riske sokan mümindir kıymetli Müslümanlar. Ramazan'da sinirlenen, diğer zamanlarda ise sabırlı Müslüman, doğrulanması zor iddiaların sahibi demektir. Orucu bozan içecekler ve yiyecekler gibi muhterem kardeşlerim, sözlerde sakıncalılar listesine alınmalıdır, listesinde olmalıdır. Aziz kardeşlerim, Ramazan tahammül ayıdır. Sadece açlığa değil, nefsin kabardığı her şeye tahammül gösterme ayıdır. Dile, ele, göze, cebe hakim olabilmektir. Diyebileceği halde dememek, yiyebileceği halde yememek kadar önemlidir muhterem kardeşlerim. Sahurla iftar saatindeki Ramazan ve oruç ciddiyetini gün ortasında da sürdürebilmek, Ramazan ruhu ile yaşamanın göstergesidir. Aziz kardeşlerim, Ramazan ayı seyahat ayı değildir. Şehir şehir, cami cami dolaşmak Ramazan'la bağlantısız işlerdir kıymetli kardeşlerim. Adeta Müslümanlar için tatil ve gezi sezonuna dönüştürülmüş bir Ramazan anlayışı ruhsuz ve ihlassız bir anlayıştır. Camiler büyüklüklerine veya tarihiliklerine göre ölçüp gezmek, onun türbesini, bunun eserini resimlemek, Allah'ın ibadet olarak saydığı işlerden olmadığına göre mümin Ramazan'ın bereketli anlarını gezilerde, ziyaretlerde harcamamaya özen göstermelidir. Ramazan'da tavsiye edilen itikaftır. İtikaf da camiye kapanmaktır. Camiye kapanmakla camileri gezmek aynı değildir kıymetli kardeşlerim. Ramazan'da tavsiye edilen tek gezi umredir. Reklamsız, riyasız güzel bir umre büyük bir ibadettir kıymetli kardeşlerim. Ramazan ayı tamamı bir aydır.
İlk günlerin heyecanla karşılayıp henüz onun bayramı gelmeden yarıda bırakıvermek, hız kesmek, ibadetleri ve kaçınılması gereken şeyleri sulandırmak, en azından başlamak ama bitirememektir. Sonu kıymetli kardeşlerim başından değerlidir. Sevap deryası sonundadır. Bunun için son 10 günü ilk 10 gününden daha heyecanlı ve daha umutlu geçirmek esastır. Ne bayram alışverişine ne de geziye feda edilebilecek bir tek saat olmamalıdır kıymetli kardeşlerim. Her gecesi yeni bir umut, her sabahı yeni bir güneş vaktidir. İlk gününe göre son devirlerinden heyecan kaybını, içimizi istila eden günahlardan arınamamışlığımızın Ramazan'a etkisi olarak bunu anlayabiliriz aziz kardeşlerim. Eğer Ramazan mümin için hassasiyeti yüksek bir ay ise, mümin ibadetlere bakan gözü, ezanı duyan kulağı, okuyan dili o hassasiyete göre görmeli, duymalı ve konuşmalıdır. Aziz kardeşlerim, Kadir Gecesi şans oyunu değildir. Önce Kadir Gecesi'ni belirli bir güne sıkıştırdılar. Halbuki o Ramazan'ın içinde saklı bir hazinedir. Sonra da o geceyi insanların kendi kafalarından oluşturdukları törenler ve ibadet kılıflı gösterilerle eritip götürdüler. Kadir Gecesi bir şans oyununa döndü kıymetli kardeşlerim. O bir istiğfar gecesidir. Dönüşüme, dönüşüme, dönüşüme geçme gecesidir. Kadir Gecesi'nin bize bağışlanmasının nedeni günahlarımızdan arınma umudumuzdur. O gece ki Ramazan'ın bütün geceleri Kadir Gecesi olma ihtimalini taşır. Allah'a dönüş yapmak kararı verdiğimiz, Allah'a dönüş yapma kararı verdiğimiz, Kur'an ve sünnete aykırı hareketlerimizden kurtulduğumuz, kul haklarından arındığımız gece olmalıdır. Ramazan'ın 27. gecesinde bizi gelip efendim bulan bir Kadir Gecesi değil, bizim bütün Ramazan boyunca peşinde koştuğumuz Kadir Gecesi bir ömre bedel gecedir. Aziz kardeşlerim, Teknolojiye Kur'an okutma ayı değildir Ramazan. Ramazan Müslümanlar için Kur'an ayıdır. Tam anlamıyla Kur'an ayıdır. Çeşitli teknolojik aletlere yüklenmiş Kur'an surelerini dinleyerek Kur'an dinlemiş ve böylece Ramazan'a yaraşır iş yapmış olmayız. Kur'an kime indiyse o okumalıdır. Kur'an insana inmiş bir kitaptır. Onu okuyup dinlemeyi insanın ameli olmaktan çıkaran uygulamalarla Kur'an okunmuş olmaz muhterem kardeşlerim. Ne kadar Kur'an o kadar Ramazan. O halde Ramazan'a mahsus bir Kur'an gayreti sergilemeliyiz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bu ayda Kur'an okumayı artırdığına bakılırsa bizim de çokça Kur'an okumamız gerekmektedir. Muhterem kardeşlerim, zekat Ramazan ibadeti değildir. Müslümanlar zekatlarını daha fazla ecir elde etmek için Ramazan ayında vermeye çalışırlar. Bu ilke olarak doğrudur. Ancak Ramazan ayında zekat vermek ile yetinmek, herhangi bir türü ile sadaka vermemek, sadaka olacak işlerle meşgul olmamak, fırsatı tepmektir kıymetli kardeşlerim. Cimrilikten uzaklaşmak için iyi bir fırsat olan Ramazan'ı bu açıdan da yanlış anlamamak gerekir. Zekat, sadaka, zikir, ilim, ibadet bizim yol işaretlerimizdir kıymetli kardeşlerim. Unutmayın, Ramazan gözyaşı ayıdır. Peygamber aleyhisselam öyle yaptı. Onun sahabileri, onların yolunda gidenler gözyaşı akıttılar kıymetli kardeşlerim. Onlar eğlenmediler. Onlar ebedi gülenlerden olmak için mahzun gittiler.